Sarıalan'da birleşik olarak kullanırsak 8900 metreyle dünyanın en uzun tek halatlı teleferik hattı. Teleferiğin inşaatı 2013 yılında başladı. 9 ay bir yürütmeyi durdurma gibi bir şey yaşadık. Sonra 2014 Haziran'da devreye girdi. O zamandan beri, 2014 yılından beri de bu sene 3. yılımıza girdik. Bursalıları ve Türkiye'den gelen misafirlerimizi Uludağ'a ulaştırıyoruz. Şimdi genelde misafirlerimizin yarısı Türk, yarısı yabancı diyebilirim. Yabancıların içinde de önemli bir çoğunluğu Körfez ülkeleri oluşturuyor. Daha çok günübirlik İstanbul'dan gelen turistler gene yeşillik görmeye, Uludağ görmeye gelip tekrar İstanbul'a gidiyorlar. Bir kısım Bursa'da kalan yabancı misafirler de geliyorlar. Bizim saatlik taşıma kapasitemiz saatte 1500 kişi. Yani full kapasite çalışırsa. Ama çok tepiş tepiş olmasın diye ikişer üçer kişi, 8 kişilik kabinleri ikişer üçer kişi olarak misafirlerimizi bindiriyoruz. Böylece daha rahat ve daha özel bir şekilde, konfor şekilde çıkıyorlar. Günde yolcumuz çok değişiyor tabii sezona göre ama günde ortalama 2500-3000 kişi gibi diyebilirim. Genelde yani bir teleferiğin kabinin düşmesi gibi şeyler, yani bir uçağa göre, araca göre, hepsine göre daha güvenli bir taşıma aracı.